Arkadaşlar merhaba. Buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti'ne, Kürdüne, Türküne, Çerkezine, Alevsine, Lazına, tüm kardeşlerime selamlar olsun. Arkadaşlar, bu gelen Afganlar, bu Antalya, Marmaris, Akdeniz bölgesinde yanan yangınlar, bu sel felaketi, bunlar tesadüf değil, tesadüf de olamaz. Bakın arkadaşlar, Kastamonu'da sel felaketi oldu. Ondan sonra devlet şu terörist, katil, hırsız Erdoğan, bakın devlet demiyor. Ne yaptı? İBAN numarası yine dağıttı. O yetmez gibi 30 milyon dolar Somali'ye yardım ediyor. Yok, Elazığ depreminde de, Elazığ depremi zamanında Ukrayna'ya 50 milyon dolar mı bilmem ne kadar bir dolar mı yardım etti. Elazığlılar çadırdayken o kışın soğuğunda, o dondurucu soğukta doğru düzgün çadırları, kalacak yerleri yokken ben yine söylüyorum. Bu Erdoğan ve AKPKK'lılar Türkiye Cumhuriyeti'nin hiçbir şey değil. Bunlar terörist, katil, hırsız, lanet yaratık, orospu çocuğunun önde gidenleridir. Bunlar vatan hainidir. Bulunduğu konumu gayrimeşru bir şekilde işgal etmiş lanet terörist, hırsız, şerefsiz, lanet insanlardır. Arkadaşlar lütfen artık kendinizi toparlayın. Lütfen kendinize gelin. Bu lanet yönetimi, bu lanet terörist, katil, hırsız Erdoğan'ı, bu AKPKK'lıları yıkalım, yok edelim. Bunlar artık imha edilme zamanı geldi. Yani artık ağaç dikme zamanı değil. İdam sahpası, idam sahpaları dikilmesi lazım. İdam vinçleri kurulması lazım. Yeter, Türkiye Cumhuriyeti bitti. Bakın bu gelen Afganlar, bu sözümü unutmayın. Yarın öbür gün on binlercesi, on binlercesi canlı bomba olacak. Geri kalanları hepsi seri katil olacak. Kafa kelle o bu kesecekler. Afganların zaten hiç gözünde değil onu bunu kesmeleri. Bakın ben şu anda ufak bir video bırakıyorum şu anda buraya. Birbirlerini nasıl kestiğini görün yani şu anda. Sesini kısıyorum çünkü YouTube videoyu kaldırabilir diye. Bakın arkadaşlar, gerçekten de artık yeter. Dur deme zamanı geldi. Bu lanet terörist, katil, hırsız Erdoğan ve AKPKK'lıların alayı idam edilmeli. Alayı yok edilmeli. Türkiye Cumhuriyeti bitti. Türkiye Cumhuriyeti yok edildi. Lütfen arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Artık yeter, dur deme zamanı gelmiş ve geçiyor. Bu Marmaris'teki, Antalya'daki, ben şuna emin olun, şunu söylüyorum. Bunlar bu AKPKK terör örgütünün planı değilse dünya ya ne, ben başka bir şey demiyorum. Bu onların planı. Yok terör örgütü yaptı, yok PKK yaptı, yok şu yaptı, yok bu yaptı. Affedersin, DAEŞ'i da PKK'yı da IŞİD'i de besleyen bu lanet terörist katil hırsız Erdoğan'dır. Bakın daha önce 2017'ye kadar, 2010'dan 2017'ye kadar her yerde canlı bombalar patlatıldı. Gaziantep'te, Ankara'da, İstanbul'da, Antalya'da, İzmir'de, her yerde, her yerde.
Ve ne yapıyorlardı? O canlı bombalar, o araçlı bombalar patlatıldığı gibi o orada bulunan validen tut il emniyet müdürüne kadar hepsi değiştiriliyordu. Kendi adamları bırakılıyordu. Arkadaşlar lütfen bakın, şu anda Erdoğan'ın en büyük planı şu anda gelen Afganların on binlercesi canlı bomba olacak. Bu tek Türkiye değil, tek Türkiye'de değil, Avrupa'da da birçok ülkede de kendisini belli ettirecek ve bu canlı bombalar tek Türkiye'de patlatmayacak kendisini. Avrupa'da da, Amerika'sında da, Kanada'sında da bunu destekleyenler ve orada da patlatacaklar. Buna emin olun. Ben tüm Avrupa'ya da buradan yani sesleniyorum. Biliyorum Avrupa yönetimi şu anda Amerika'sından tut Avrupa'sına bütün hepsi Erdoğan'ı istemiyor. Erdoğan yönetimi bıraktığı gibi idam edileceğini, ta idama kadar ailesiyle birlikte gidileceğini biliyor. Onun için en büyük planı Afganları, canlı bombaları içimize sokup 2022'nin Ekim ayı gibi görün, hepsi kendisini canlı bomba olarak patlatacak. Neden şu anda erken seçim falan o bu isteniliyor? Şu anda susturuyor, onu bunu konuyu değiştiriyor. Şu anda Afganları sokuyor. Yarın öbür gün her yerde kendilerini canlı bomba olarak patlatacaklar ve her yerde de seri katil olarak dolaşacaklar. Bakın görün arkadaşlar, lütfen bu tek Türkiye'de bunlar bu eylemlerini yapmayacaklar. Avrupa'nın birçok ülkesinde de her yerinde de yapacaklar. Nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nde Erdoğan, terörist katil hırsız Erdoğan her yerde canlı bombalar patlattıysa seçimlerden önce ta 2017'ye kadar 2 günde bir her yerde patlattıysa şu anda en büyük planı şu anda bu. Birinci canlı bombayı patlattıracak olay yerinde milletin topluluğunda. Millet o olay yerine geldiği zaman ikinci canlı bombayı patlattıracak. Üçüncü canlı bombayı da acil servislerde yapacak. Buna emin olun. Bu söylediklerimi de unutmayın. Bunların hepsi gerçektir. Bunların hepsinin de arkasında duruyorum. Yarın o bir gün bu söylediklerimin hepsi çıkacak. Daha önceden de söylediklerim çıktı. Bütün hepsi de gerçektir. Bu terörist katil hırsız Erdoğan'ın en büyük planı budur. Saygılarımla arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Artık uyanma zamanı, artık bu terörist katil hırsız Erdoğan ve AKPKK'lılara dur deme zamanıdır. Bunların idam edilme zamanıdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılarımla.
Hırsız Tayyip Erdoğan, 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 hırsız Tayyip Erdoğan. Hırsız Tayyip Erdoğan, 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 hırsız Tayyip Erdoğan.